Ekrana odaklanmadan.
Tabii. Abi bilgisayar.
Müvekkilim 1,5 sene önce evlilik birliğinin temelinden sarsılması sebebiyle bize başvurdu. Biz de konuyla alakalı boşanma davamızı hazırladık ve davamızı açtık. Akabinde müvekkilim hayati bir endişe yaşadığı için uzaklaştırma kararı aldık. Fakat uzaklaştırma kararı içerisinde erkek eş eve gelerek müvekkilimin olmadığı bir zaman içerisinde bütün evi boşaltıyor. Klimalar, beyaz eşyalar, televizyonlar, akabinde halılara kadar hepsini toplayıp ziynet eşyalarıyla beraber araca yükleyip çok kısa bir süre içerisinde, 5 dakika gibi bir süre içerisinde araca yükleyip gidiyorlar. Biz konuyla ilgili hem savcılıkta şikayette bulunduk hem de boşanma davamızda söz konusuyla ilgili kamera kaydı olsun, diğer deliller olsun hepsini sunduk. Mahkeme illaki sonuç itibariyle elimizdeki deliller ışığında haklılığımıza kesin bir şekilde karar verecektir. Fakat yargı sürecinin yavaş işlemesi sebebiyle müvekkilim de bu konuda tekrardan mağdur olmuştur. Müvekkilim daha sonrasında eve girdiğinde kızıyla beraber içeri giriyor fakat evin tamamen boş olduğunu görünce hem kızı hem de kendisi bir şok içerisinde oluyor. Evet, müvekkil artık yaşayacak, konaklayacağı bir evi olmadığı için çocuğuyla beraber ailesinin yanına dönmek zorunda kalıyor. Artık davamız devam ediyor, sonuçları bekliyoruz. Şöyle, hem mal tasfiyesi gerçekleşmediği için bütün mal varlığını, evin içerisinde bulunan bütün eşyaları, ziynetler de dahil götürdüğü için tabii ki bir suç teşkil ediyor. Akabinde uzaklaştırma kararı içerisinde bunu yaptığı için uzaklaştırmanın ihlali gerçekleşmiştir. Bu da ayrı bir suç olarak zaten savcılık nezdinde şikayetimiz devam etmektedir.